Bluebead ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Dead by Daylight'ta selamlar, sevgiler. Şu an kurban olarak Jack Park karakteriyle oyuna başlıyorum sevgili dostlar. Şu an Jack Park'ın diğer karakterlerden ne farkı var diye soracak olursanız, elinde alet çantası olmadan kancaları sabotaj yapabiliyor. Bu çok hoşuma gitti. Bunu denemek istiyorum aslında. Birkaç sefer oynadım. İyi, fena değil. Hoşuma da gitti aslında. Elime de yattı. Bakalım bu sefer kazanabilecek miyiz? Normal klasik oyuna başladık. Niye bu bana böyle bir şey yapıp el fenerinin pillerini bitirmeye çalıştı çözemedim. Evet, devam edelim. Şimdi haritanın kendisi böyle karanlık maranlık. İyi, güzel. En azından fena değil ama biraz daha sisli olabilirmiş. Bu demin bahsettiğim özelliği hemen şurada test edelim. Bak, sabotaj. Elimde hiçbir şey yok. Sabotaj yapıyorum. İyi oluyor, avantajlı oluyor. Şimdi süresinin dolmasını bekliyoruz. Süresi dolarsa bir sabotaj daha yapacağız. Hazır buraya gelmişken hemen başlayalım. Kulağımız seste. Elimiz space'te. Bir arkadaş yaralandı. Tamir çantası alsaydık iyi olurdu ya. Bir şeyler oluyor orada ama. Sol tarafta gördünüz değil mi? Bir hareketlilik vardı. Oo. Ama bu tarafa gelme. Uf, oraya astı. Harika. Beni görmedi. Ben hemen şu arkadaşı bir kurtarayım. Güzel başladık. Buraya sabotaj yapabiliyor muyuz şu an? Şu an yapamıyoruz galiba. Şuraya hemen bir şey yapalım. Ya da dur, şu arkadaşı iyileştireyim ben. Şu an onun iyileşmesi daha önemli olabilir. Gayet güzel. Tamam. Çok güzel. İyi ilerliyoruz. Bu patlatacak abi, ben sana söyleyeyim. Ben hafiften kaçıyorum.
Şunu bir indirelim. Bizim arkadaş nereye astılar? Asamadı değil mi? Aa, burası da çok iyi. Aa, bitmek üzere. Haydi. Çok güzel. Biraz hızlanalım. Çok güzel oldu. Bir tanesi bitmek üzere. A3. Şimdi bir tanesi bitmek üzere. Bir tanesi bitti. Bir tane daha bulutla yarıya kadar getirirsek en azından. Müzik sesi mi geliyor? Tam anlayamadım ama. Heh, işaret etti bize. Geldik. Ne oldu? Seni bir iyileştireyim. Harika. 3 kişi sapasağlamız. Muhteşem. Evet, takım eylemi puanı aldık. Nasıl bir şey yapsak? Şurada bir tane olması lazım ya. Nerede burada? Şurada. Aa, şey var. Burayı bir açalım. Hadi bakalım. Ya, buna gerek yok ya. Hadi alayım hadi. Bu arada bu arkadaşlardan bir tanesi şey galiba. Yayıncı. Umarım görmemiştir beni. Yapma. Ulan etrafta dolaş. 3 kişiyiz biz burada. E. Aa, o da oraya girmiş.
Hemen kurtaralım. İkinciyi kurtardık adamı. Geri asılırsa sıkıntı. Şurada bir yerde yok mu hiç ya? Bu arada dördüncü arkadaş da bulamadık ha. Ha, bu yapılmış. Bunu biz yapmadık mı? Bir tane şurada vardı, o zaman oraya gidelim. Hı. Şunu bitirelim. Yarım kalmasın. Uf, çok güzel, bir tanesi tamam. Çok güzel gidiyoruz. Bitmek üzere. Haydi. Ve gol. İşte budur. Aa, bir tane aşağıda şey varmış, sandık. Adam hep dışarıda takılıyor değil mi? İçeride hiç yok. Bir sandığa da gelmiş olalım. Aa, buradan geçemiyoruz. Bunu bir açalım. Haydi bakalım. Güzel bir şey çıksın ya. Ya abi el feneri nedir ya? Buraya geliyor yalnız. Nerede yakalandı o? Şurada. Oha, hemen altımızda. Nereye asacak? Şuna mı asacak? Şuna mı asacak? Görmedim ya. Nereye astı? Ya şuna astı. Hey Allah'ım ya.
Şu an arkamda mı? Ulan o ağacın etrafına dönseydim. Neyse. Kötü oldu. Olsun, bir kere yakalanmaktan bir şey olmaz. Ve kaçma şansım da var. Daha Tamam, sıkıntı yok. Vakit kaybettirdim ona. Bak öbür arkadaş kurtardılar. Şimdi beni kurtarıyorlar. Güzel. Ama o yakalandı. Birisi yakalandı. Şu arkadaşı bir iyileştireyim. Aynen. Bataryam ne kadar şarj kaldı acaba? Aa, şurada %10, tamam güzel. %10'unu harcamışız. O onu kurtarır mı acaba? Arkamdan geliyor mu? Çık kanlar. Ah be, kanları takip ediyorsa eğer. Açıklık alanda olsa neyse de. Ha, neyse kanlar gitti. Bak ya. Hey Allah'ım ya. Direkt şey yaptı. Yo. Sıkıntı yok ya. Vakit kaybediyor. Şu an vakit kaybediyor. Yani gerçekten vakit kaybediyor. Bizim işimize geliyor. Çünkü bir tane kaldı şeyimiz. O herhalde puan derdi şu an. Çünkü şu an ben olsam daha farklı şeyler yaparım. Koş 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 koş. Nereye gideceğiz? Burada kan takibi zor. Evet, nereye? Bunu sabote edeyim. Tamam, bu tarafta mıydı acaba?
Nereden kaçıyorduk ya? Ulan yakalanacağız ha. Ulan hepsi de kaçtı ha. Ulan az daha bulamıyorduk ya. <laughs> Az daha kaçamıyorduk, iyi mi? Ben dedim eyvah. Herhalde patlayacağız. Neyse iyi oldu. Böylece oyunu almış olduk. İyi oldu. Güzel oyundu ya. Hoşuma gitti. Eğlendim aslında ben. Güzeldi, güzeldi. Güzel de puan aldık. Bakalım. Ya bakalım level'ımız nasıl oldu? Onda kaldı mı? Kaldı. Tamam. Ben ikinci olmuşum. O birinci olan şey. O bayağı şey mi yapmış ya? Oo. Yani iyi yaptığımız şeyler en azından takımı bir adım öne götüren şeyler oldu. Yani güzeldi. Benim hoşuma gitti. O zaman buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Yeni Dead by Daylight oyunlarında hep beraber görüşeceğiz. Hoşça kalın.